Merhaba değerli F C yirmi beş severler. Oyuncu kariyer bölümünün otuz üçüncü bölümünden hepinize tekrardan merhabalar. Artık kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bunun için çok heyecanlıyım, çok istekliyim. Kendime yeni bir kamera aldım. Artık H D çözünürlüklü sizlere kaliteli bir hizmet sunmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Nerede kalmıştık? Paris Saint Germain'le lig maçındayız ve rakibimiz Rennes. Deplasmanda oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaptık. Eski takımımıza karşı oynadık, Fenerbahçe'ye karşı ve onda da duygusal bir bağlantı olmuştu.
Cameras trained on one man. Four goals in three games. You can't argue with that.
Galip geldik.
The action is live.
Ama şimdi artık sıra Rennes maçında ve sizlerle birlikteyim.
Next.
Bakalım bu maç bize neler getirecek, hep birlikte göreceğiz.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Rennes, Paris Saint-Germain maça başladı.
Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Tek toplar maçın başında. Hemen Mehmet Yıldız. Lee.
And what we have coming up for you is live action from Ligue one.
Tek toplar Mehmet Yıldız aldı. Mehmet Yıldız vurdu.
It is Rennes.
Sert vurdu.
Terrific save.
Onana çıkardı topu.
So watch out for the passing range of the deep line midfield player.
Onana harika çıkardı.
He will try and run the game in this three four three system.
Paris Saint-Germain hata tekrardan. Şimdi aldı. Geldi. Mehmet Yıldız'a doğru verdi.
Working away patiently, looking for an opening.
Mehmet Yıldız ara pasını verdi.
And he's made headway.
Hakimi vuramadı. Hakimi vurdu. Eşref Hakimi bir sıfır öndeyiz.
And a goal!
Eşref Hakimi harika gollerine bir yenisini daha ekliyor.
Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Gerçek hayattaki olduğu gibi gene bir hata çıktı.
Well, here it is again. The through ball is wonderfully executed.
Bakar mısınız şu oyuncunun klasına?
And then through on goal, he just goes.
Played it away.
Onana'yı böyle mağlup ediyor ve bir sıfır öndeyiz. Vidovic. Oğuz'tayız.
Well, he's certainly not alone.
Şimdi tekrar Olange'ye. Oğuztas.
Fancies a pop from here.
Uzaklardan vurdu. Az farklı top dışarıda.
Not really the...
Atak devam edecek. Şimdi tek top.
Soler.
Oynadı. Geldi.
Mehmet.
Lee. Mehmet Yıldız. Kvaratskhelia'yı gördü.
Can they get in behind them?
Kvaratskhelia. Tekrar gelir mi?
Real chance.
Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız vurdu. Onana.
And into the clutches of the goalkeeper.
Onana kurtardı.
Well, inching towards half-time, P S G hold the advantage.
Harika bir kurtarış daha.
Stuart, interested to get your thoughts on their performance so far.
Onana muhteşem kurtardı. Mehmet Yıldız çekti topu.
Yes, they're defended really well all over the pitch.
Vuracak yer arıyor kendine.
Their work rate and discipline has been excellent.
Baktı, bulamadı.
Oh, Stuart, opportunity here.
Kvaratskhelia bıraktı. Kvaratskhelia. Mehmet Yıldız.
And in the back of the net for P S G.
Mehmet Yıldız, Mehmet Yıldız. İşte golünü böyle atıyor.
Their lead extended to two now.
Harika bir gol. İlk yarının bitmesine çok az bir süre kalmıştı. Mehmet Yıldız'la golü böyle buluyoruz.
Well, first of all, where's the defending?
Ekranlarınıza geliyor tekrardan gol.
They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish.
Ağlara böyle gitti.
Great composure.
Mehmet Yıldız ayağının içi dışıyla muhteşem bıraktı. Tam köşeye gitti.
So the ball rolling again.
Harika bir maç.
two nil the score.
Daha ekranlarınıza geliyor sayın seyirciler.
And with that, the first half draws to a close.
İlk yarı bu şekilde bitiyor. İkinci yarıya Rennes takımı başladı. Ama topu kaptıktan sonra Mehmet Yıldız'la geldik.
Mehmet.
Mehmet Yıldız ayağının içiyle bıraktı.
Chances on.
Tek toplar. Kvaratskhelia vurdu Onana.
Well, the keeper reacted
Onana kurtardı.
And an astute piece of defending.
Mehmet Yıldız Kvara'yı kaçırdı. Kvaratskhelia'ya kaç dedi. Mehmet Yıldız şimdi pasını verdi. Kvaratskhelia kendi gidiyor. Kvaratskhelia bıraktı Mehmet Yıldız'a doğru.
He's in here.
Mehmet Yıldız ayağının içiyle Mehmet Yıldız.
In it goes to rubber stamp it once and for all.
İşte topu ağlara böyle gönderiyor Mehmet Yıldız. Size kalp gönderiyorum diyor. Harika bir gol sevinci daha.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
Ekranlarınıza bu şekilde geliyor. Topu ağlara böyle gönderdi. Bakar mısınız?
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Kvaratskhelia ile gerçekten çok iyi anlaşıyor.
What an emphatic finish that is.
Harika bir gol daha. Bir yenisini daha ekliyor Mehmet Yıldız. Rennes takımı başladı.
And that will be all. Three points for P S G.
Ama maçın son düdüğü çalıyor ve Paris Saint-Germain Rennes karşısında üç sıfır galip
That's the good news for their fans around the world. Your assessment?
Well, it was a very assured performance.
geliyor. Ki Mehmet Yıldız ve Eşref Hakimi'nin attığı golle galibiyet serimize böyle devam ediyoruz. Şimdiki rakibimiz bakalım kim olacak? Paris F C. Şu dört beceri puanımız varmış. Şunları bir kullanalım arkadaşlar. Nereye versem, nereye versem. Evet, şuradan devam ediyor. Harika bir şekilde. Bakalım nerede olabilir? Güzel. Tamam. Oradan onu versek olur. Şurada verelim. Falsomuz artsın. Evet. Tamam. Güzel. O da olur. Problem değil. Tamam. Güzel. Bir de şuradan verelim. Falsomuz iyice artsın ki bence kolay olsun. Yoksa diğer türlü çok fazla kolay olmuyor. O yüzden zor oluyor bize. Şuradan devam ediyoruz. Bakıyoruz. Okunmamış mesajımız varmış. Onları da okuyalım. Harika şekilde. Tamam. Peki arkadaşlar, siz olsanız mesela e, nasıl bir şey yapardınız? E, beceri puanlarını nereye verirdiniz? Mesela bunları nereye kullanırdınız? Nasıl yapardınız? Bunları yorumlar kısmına eğer belirtirseniz benim için çok iyi olur gerçekten. E, benim için önemli detaylar, anlamlı detaylar. Bunları birlikte paylaşıp kar-, kar-, karakterimizi daha iyi, daha kaliteli, daha güzel bir hale getirebiliriz bence. Neden olmasın diyoruz. Buradaki yatırımlarımı da göstereyim. Gördüğünüz gibi e-spor takımından bir on bin kazanmışız. Burada olmamış. Tamam, bunu da yapalım. Çok güzel. Harika. Devam ediyoruz. Cadılar Bayramı'na az kaldı. dokuz gün sonra kullanabiliyoruz. Tamam. Devam edelim bakalım. Güzel bir şekilde, harika bir şekilde maçlarımıza galip gelmeye çalışıyoruz. Şöyle kendimize Cadılar Bayramı Partisi düzenleyelim. Çok güzel. Mevcut yatırımını antrenmanı yapalım önce. Antrenmanımızı yaptıktan sonra da ilk on birdeki yerimiz garanti olsun ki Luis Enrique ile papaz olmayalım. Basında çıkan haberler falan var. Aman ha, ne, ne der, ne olur ne olmaz bilemeyiz yani. Sonra ona göre yanlış bir şeyler yapmayalım. Şu yatırımlarımızı da yapalım. Ticari mülk iki buçuk yatırıyoruz, üç buçuk alıyoruz. İnşallah alabiliriz bakalım. Ve sıradaki maçımız Paris Saint-Germain Paris F C maçıyla karşınızdayım sayın seyirciler.
Two teams heading for what's sure to grab the Interest of football fans around the world.
Parc des Princes Stadyumundan hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler.
Total coverage coming up next on E A T V.
Paris Saint-Germain Fransa Ligi'nde yoluna kayıpsız şekilde devam ederken siz güzel seyircilerim, izleyicilerime harika
Welcome to the world-famous and historic Parc des Princes. My name's Guy Mowbray and take on Paris F C.
Thanks, Guy. Well, I'm really looking forward to this one today.
sunumlar yapmaya devam ediyorum ve bunları yapmaya da devam edeceğim.
It'll be interesting to see how both teams line up.
Bu arada Paris Saint-Germain bir kontratak yakaladı Mehmet Yıldız'la.
What an atmosphere we have.
Mehmet Yıldız bıraktı.
What a chance here!
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia vurdu. Turner kurtardı.
And it's a pretty good save by the keeper that many have been talking about.
Kvaratskhelia vurdu. Turner muhteşem şekilde çıkardı topu.
Will we be talking about him for the right reasons today, though?
Cafaro oynadı, araya girdi Kevin De Bruyne.
Yeah, his form's been really good.
Mehmet Yıldız tek top oynadı gene Kvaratskhelia.
Four goals in his last three matches.
Gelir mi? At önüme.
His confidence must be sky high.
Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız vurdu.
Good luck trying
Turner gene kurtardı.
The defender saw the chance to stop them and took it.
Bir kontratak olabilir mi? Christensen tek toplar. Şimdi aldı.
Pedri.
Geldi Pedri. Lee'ye doğru. Mehmet Yıldız'ın önüne verdi. Mehmet Yıldız oynadı.
Khvicha Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia pasını verdi. Christensen bindirme yaptı. Mehmet Yıldız ayağının içiyle vurur oradan.
This could be threatening. And he'll have a go here.
Mehmet Yıldız vurdu. Mehmet Yıldız top az farkla dışarıda.
It's a good try. And only
Mehmet Yıldız vurdu. Top az farkla dışarıda. İnanılmaz bir gol daha kaçtı.
not so much given away as cleverly won.
Mehmet Yıldız açtı oyunu şimdi Kvaratskhelia'ya doğru.
They found a way through.
Kvaratskhelia gidiyor. Kvaratskhelia vurdu.
Oh, superb save.
Turner. Neler çıkardı ya.
from there, but the keeper had other ideas.
Bu neymiş böyle?
It's a top-class save.
Nasıl bir kaleci bu ya? Vallahi harikalar yarattı. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel kaleciymiş.
Great defending.
Şimdi Paris F C hata. Cafaro ayağının içiyle vurdu.
Oh, well saved.
Alisson Becker kurtardı.
That was a really good chance.
Christensen uzaklaştırdı. Mehmet Yıldız'a gelmeden hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor.
And with that, the first half comes to an end. Off we go, the second half underway.
İkinci yarıya Paris Saint-Germain başladı. Yarıda sıfır sıfırlık beraberlik var. Turner harikalar yarattı gerçekten. Kvaratskhelia tek top oynadı. Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız önü boş. Sağa çekti. Mehmet Yıldız.
Good work to beat the challenge.
Vurdu.
Can he finish?
Top golü.
And it's hit the bar.
Aa, nasıl kaçtı?
And that's not properly away yet.
Mehmet Yıldız. Atak devam ediyor. Kvaratskhelia çekti. Mehmet Yıldız vurdu. Mehmet Yıldız işte bu be.
And it's there!
Ama şu ilk atak gol olsa top direkten döndü.
The opening goal on Derby Day sparks delirium.
Ama sonrasında kaçan gole bakar mısın ya? Tam doksana asıyordum valla.
Well, here's the replay. Despite lots of pressure from the defender, he manages to hold him off, gets his shot away.
Olmadı ya valla. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama gol goldür.
It's a good goal, that.
Golün iyisi kötüsü olmaz. Ekranlarınıza böyle geldi Mehmet Yıldız.
And the promise of something happening is over.
Süper bir gol daha. Mehmet Yıldız tek toplar şimdi.
The counter looks on here, options available.
Achraf Hakimi. Tek toplar Mehmet Yıldız'ın önüne doğru. Mehmet Yıldız ceza sahasının içine girdi.
Has a go, and a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Mehmet Yıldız vurdu. Turner kurtardı gene. Harikalar yaratmaya devam ediyor. Kvaratskhelia muhteşem çekti. Dışarıdayım boşum. Gel oğlum.
Promising position, this.
Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız vurdu. Mehmet Yıldız.
It's in! Two to the good. That little bit of buffer.
İşte bu kadar.
And it's just a matter of keeping concentration now.
Mehmet Yıldız iki sıfır yaptı durumu. Granny gol sevinci ekranlarınıza böyle geliyor.
Well, here's the replay, and it's a deft finish, you have to say.
Muhteşem bir gol sevinci daha. Mehmet Yıldız'la fark ikiye çıkardık.
Just takes a little off it, opts to place it instead, and the keeper, he's left with no chance.
Ceza yayının üstünden muhteşem bıraktı. Turner çok gol kurtardı ama buna yapacak hiçbir şey yok.
Ilan Kebbal.
Şimdi Paris F C hata derken Kvaratskhelia topu kaptı.
P S G recovering possession well.
Kvara hadi oğlum geldim. Gel buraya. Kvara Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız bıraktı.
Oh, he's done well to get past his man.
Kvaratskhelia'nın önüne doğru. Kvara, Kvaratskhelia vurdu.
Genuine chance. And it's in.
Ama offside bayrağı havada.
Oh, no. It won't count for anything.
Kvaratskhelia.
Oh.
Milan Skriniar.
Üçüncü gole çok yaklaştık. Dakika seksen altı. Maçın son dakikalarına geliyoruz artık. Mehmet Yıldız hakem avantaja bıraktı.
The ref allowing the game to flow.
Kevin De Bruyne oynadı.
P S G with width here.
Tek top Eşref Hakimi gidiyor. Eşref Hakimi pasını verdi. Şimdi Openda, Kevin De Bruyne Mehmet Yıldız'a doğru oynadı.
De Bruyne
Önü bomboş. Mehmet Yıldız vurdu.
from a long way out.
Top gene direkten döndü.
Off the crossbar.
Ya bu nedir ya?
And it's been cut out. There's the turnover.
Allah Allah. Kaçan gollere bakar mısınız arkadaşlar?
That's it, full time.
Top gene direkten döndü.
And it's P S G who take the win and the three points.
İnanılmaz. Paris F C'de iki sıfırla geçiyoruz gerçekten.
Well, I thought
Muhteşem bir maç, muhteşem bir performans bizlerle. Gördüğünüz gibi ama buna yapabilecek hiçbir şey yok maalesef arkadaşlar. Topun üst direkten döndü. Gerçekten zordu benim için. Ama yapacak bir şey yok tabii ki. Sıradaki maçımız Tottenham'la UEFA Şampiyonlar Ligi maçı. Kritik bir maç. Güçlü rakip gerçekten San Antonio Spurs. Maça çıkmadan önce şu antrenmanlarımızı bir yapalım. Çok güzel. Evet, devam. O da tamam. Bunlarda problem yok zaten. Tamam, harika şekilde devam ediyoruz. Devam. Yatırımlarımıza bir göz atalım. Var mı yok mu? Karşısında da bakalım galibiyet serimiz devam edecek mi?
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an exciting fixture.
Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Kendi sahamızda oynayacağız.
Join us for all the action coming up next.
Seyirci avantajımız var. Harika bir maç olmasını temenni ediyorum ama zorlu bir rakip gerçekten.
Welcome to the world-famous and historic Parc des Princes. My name's Guy Mowbray.
Courtois gibi, Kim Min-jae gibi önemli transferleri var.
Sue Smith is alongside me for commentary, and we've got Champions League action coming up.
Maddison özellikle orta sahada.
It's Paris Saint-Germain.
Lookman, Ahmet, Ahmet aldı.
What a chance here!
Ahmet geldi. Ahmet, Ahmet vurdu.
And there it is! The opening goal, and what a bright start it's been!
Mükemmel bir gol. Ahmet. Çok erken yedik golü ya. Bu kadar beklemiyordum. Vallahi efsanevi modda oynuyoruz da.
another look now, and you can see he's under all sorts of pressure here.
Bu kadar hızlısın da beklemiyordum yani.
He's done well, though, to fend.
Neyse bakalım. Devam edeceğiz. Kvaratskhelia şimdi attı Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız. Kvara'nın önüne doğru.
And the forward progress continues.
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia kendi gidiyor. Kvaratskhelia çekti. Mehmet Yıldız'a verdi. Mehmet Yıldız vurdu.
Taking this on.
Mehmet Yıldız.
Well, not a million miles away.
Top az farkla dışarıda.
Getting a bit congested in the middle of the park.
Bir kontra yakalayabiliriz şimdi. Kvaratskhelia gel oğlum. Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız pas verecek arkadaşını aradı. Bulamadı. Şimdi attı.
Pedri.
Eşref Hakimi at önüme.
Hakimi.
Mehmet Yıldız aldı. Mehmet Yıldız.
Could be a chance.
Mehmet Yıldız vurdu.
Oh, superb save.
Courtois.
He's done so well to keep that out.
Harika çıkardı topu. Muhteşem bir performans Courtois'dan. İnanılmaz kurtardı. Lee kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Lee geldi. Attı Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız oradan ayak içi golleri var.
A different angle of attack.
Mehmet Yıldız vurdu. Courtois başarılı. İlk yarı Tottenham bir sıfır önde.
And that's going to be it for the first four.
İkinci yarıda Tottenham ataklarında tekrar baskınlık devam ediyor.
Promising looking ball. And away from danger it goes.
Çıkmaya çalışıyoruz. Lookman aldı.
Gets past really nicely.
Lookman vurdu. Alisson Becker kurtardı.
Oh, top class.
Ardı ardına pozisyonlar yakalamaya devam ediyor Tottenham. Ön alanda baskı yine sonuç getirebilir.
This could be threatening.
Şimdi Lookman. Lookman aldı.
We'll have a go here.
Lookman vurdu.
And that's a great bit of goalkeeping.
Ku Alisson Becker.
That's what he's there for.
Harika kurtardı.
And the corner is fired in.
Tottenham çok bastırdı.
Only half the job done there.
Ulan terledim ya, yemin ederim. Yoruldum. Bir vuruş.
And that's nice and easy for the goalkeeper.
Hayır ya, hayır ya.
He's given it. Penalty.
Penaltı oldu. Ya bir de böyle itiraz etmeyin. Penaltı işte, el var. Yani buna yapabileceğiniz bir şey var mı? Yok. E o yüzden buna itiraz etmeye de gerek yok yani. Yapacak bir şey yok.
To make it two nil.
Maddison geldi. Maddison vurdu.
And they have paid the penalty.
Tam köşeye.
It's been dispatched.
Alisson Becker topa baktı. Dakika yetmiş beş. Ya buradan maçı çevirebilir miyim?
Well, have a look at this.
En azından bir beraberlik ya.
The keeper doesn't move.
Haydi çocuklar ya.
A little careless there as the ball changes hands.
Mehmet Yıldız Kvara'nın önüne doğru atar mı?
There's a chance for the breakaway here.
Kvaratskhelia aldı. Kvara gel oğlum. Oyna. Gel. Ya Openda gel. Mehmet Yıldız. Ya kimse yok mu abi gel. Açtım oyunu. Açtım oyunu.
Making decent progress here.
Evet. Çok güzel. Al göğsüme. İşte bu Mehmet Yıldız vur.
Real opportunity. It's in.
Gol be.
Well, don't write them off yet.
Gol be.
There's the goal that keeps hopes alive.
iki bir oldu. Süper. Taraftarı da kollarını açtı.
Well, here's the replay, and the delivery is just right, isn't it?
İşte Jude Bellingham gol sevinci.
It's in the danger area, just asking for someone to get on the end of it.
Hadi çocuklar hadi. Al topu gel. Al topu gel. Hadi.
And he shows his strength by holding off the defender, then keeps his composure to finish.
Bir gol daha atarız. Bir gol daha atarız ya. Hadi.
He does really well there.
seksen dokuzda attık ya. Al şu topu. Al şu topu. Faul yapma oğlum.
That looks like a good advantage played.
Faul yapma. Bas oğlum. İşte bu.
And possession given away.
Gel gel gel. Mehmet Yıldız. Hadi. Hadi oğlum.
And a real sense of urgency here.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Could they equalise from this?
Ya hayır be. Tüh.
Well, that brings the match to a close.
Yenildik.
A frustrating day here.
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok vallahi. Bazen böyle de oluyor arkadaşlar. Yani benim elimden bir şey gelmez. Her maçta da kazanacağım diye bir şey yok. Bazen de kaybedebiliyoruz ki Tottenham bayağı güçlüydü yani. Sıradaki maçımız Lens. Kendi sahamızda oynayacağız. Şu antrenmanları bir yapalım. Güzel şekilde. Çok güzel. Mevcut yatırımlara da bir bakalım. Neler var neler yok. Yatırımlarımızı yaptıktan sonra her şey eskisi gibi kaldığı yerden devam etsin. Güzel, harika. Maç gününe geçelim. Lens deplasmanında zorlu bir karşılaşma gene bizleri bekliyor arkadaşlar.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a packed stadium. Don't miss a second.
Zor olacak bizim için.
Stay with us for every minute of the action.
Şöyle yanda gördüğünüz gibi E E Plays.
Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
A very warm welcome to you on this fine evening.
Sizin için güzel videolar yapıyorum gerçekten.
Guy Mowbray with you for commentary.
Tam otuz üç bölüm oldu. otuz üç bölüm.
Delighted to be joined by Sue Smith. And we've got a cracking game for you from Ligue one McDonald's on the way.
Ön alanda baskı. Bu sefer de maça ben hızlı başlamak istiyorum ya.
It's Lens, and they take on Paris Saint-Germain.
Hadi gel oğlum oyna. İşte bu. Arapası mükemmel. Mehmet Yıldız aldı önüne.
He's in here.
Mehmet Yıldız vurdu.
Excellent work in goal there.
Kaleci muhteşem çıkardı.
Yeah, it looks like a five three two to me. With this, I'm sure they'll be looking to make it difficult for their opponent to break them down.
Sörloth kaptırdı topu. Şimdi hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Pedri.
It's key that the wing-backs get forward to support the attacks and
Lee'ye doğru. Uf, arapasına bak. Muhteşem bir arapası. Gel önüme.
Well, maybe something happening here.
Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız aldı. Sağ çaprazda Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız vuruyor.
It's one nil.
bir sıfır oldu.
The first blow struck very early.
Hızlı başladık. Dakika on. Harika bir gol.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Muhteşem bir gol. Önüme attı topu. Topu böyle aldım.
They were so quick to get out from the back, but it's poor defending.
Harika vurdum gerçekten. Muhteşem bir gol.
They're just chasing shadows.
Topu ağlara böyle gönderiyoruz.
And then to leave the keeper in a two v one situation, he had absolutely no chance.
bir sıfır öndeyiz. Hızlı başladık maça. Lens karşısında Mehmet Yıldız'ın attığı golle bir sıfır önde.
So it's one nil as the game restarts.
Paris Saint-Germain. Kabi. Abdülsamet. Bunlar kim oğlum?
Hidemasa Morita.
İran oyuncuları doldurmuşlar buraya. Mehmet Yıldız. Kvara'nın önüne doğru. Kvaratskhelia tek top.
On to Pedri.
Pedri verdi Mehmet Yıldız'a doğru. Önü boş. Mehmet Yıldız Kvaratskhelia'yı kaçırdı gene.
That's not a bad-looking ball.
Kvaratskhelia. Orada bir karambol. Mehmet Yıldız aldı.
Now, this has to be.
Mehmet Yıldız vurdu.
And another.
<laughs> Trafford'un yapacağı hiçbir şey yok.
Two goals in a matter of minutes.
Mehmet Yıldız geldi.
No wonder they're celebrating.
İşte.
Incredible.
Gol sevincine bakar mısınız? Kvara, Mehmet Yıldız, Pedri. Harika bir gol sevinci gerçekten. Çok klas bir gol.
Well, just take a look at this.
Topu ağlara böyle gönderdi.
You can't be dawdling in possession in the defensive third because you'll get the ball taken off you.
Mehmet Yıldız. Muhteşem vurdu topa.
We'll just have to see how they respond now.
Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Trafford'u böyle mağlup etti.
And the game restarts with the score two nil.
Böyle çaresiz bıraktı. Gene kaptırdılar topu. İyi oynuyorum ha. Vallahi hop.
Pedri.
Gel gel. İşte bu.
Beaten easily here.
Geçtim. Yapıştır. Yapıştır.
Great chance here.
Yapıştır. İşte bu.
And there's the hat-trick.
İşte bu kadar.
He'll be taking the match ball home.
Hat-trick. Harika bir gol. Muhteşem bir gol. Gerçekten tadına doyum olmuyor. yirmi dakikada üç gol birden attık.
Well, here's the replay, and just look at the way he glides past the defender.
Çok hızlı başladım ya. Gerçekten çok hızlı başladım bu sefer.
Makes it look so easy.
İyi oldu.
And then,
Well, it did look promising, but threat averted.
Ellerim terledi ya. Tek toplar. Mehmet Yıldız harika verdi.
Trying to spark the attack further into life here.
Şimdi Eşref Hakimi, Eşref Hakimi geldi. Mehmet Yıldız'a doğru atar mı? Mehmet Yıldız aldı.
And this could be clean through.
Mehmet Yıldız vurdu. Az farklı top dışarıda. Bunu kaçırdık. İlk yarıda son dakikalar artık. Kem düdüğü çalabilir. Mehmet Yıldız tek top oynadı. Christensen, Pedri, Mehmet Yıldız'a doğru derken Kem ilk yarıda son düdüğü çalıyor.
Pedri. And that'll do it. The end of the first forty.
Mehmet Yıldız da ilk yarıda ilk yirmi dakikada üç gol birden attık ve takımımızı çok rahatlattık.
The ball rolling again after a sublime first half from P S G.
Hat-trick muhteşem şekilde performansımız, performansımız devam ediyor. Konuşamadım pardon arkadaşlar. Kvaratskhelia tekrar Mehmet'e doğru oynadı. Mehmet çeker mi? Mehmet Yıldız az farklı top dışarıda.
Oh, just over.
Kevin De Bruyne araya girdi.
Excellent reading of the game to win the ball.
Pedri tek toplar Kvaratskhelia. Gel oğlum. Gel oğlum. Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız vurdu.
Having a try. Oh, top quality goalkeeping to deny.
Kaleci inanılmaz kurtardı gerçekten.
Untidy in possession there.
Şimdi Lens çıkmaya çalışıyor. Sörloth. Sörloth pasını verdi.
Really good pass.
El Ayna Nuri. Teze aldı. Teze. Teze cezasına girdi.
Having a look. And a really good bit of goalkeeping to keep that.
Alisson Becker. Uzaklaştırdı. Beraldo.
oh, that's a poor attempt, that. He had other options, and you can see his teammates are frustrated with him for attempting that.
Alisson Becker. Top istedim ondan. Hop indirdim. <laughs> Maçta yaşadım ha vallahi şu anda.
Lee.
Lee pasını verdi Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız. Şöyle bir çekelim hop. Ba, Mehmet Yıldız aldı. Önü bomboş. Mehmet Yıldız vurdu.
And he's got behind it.
Kaleci muhteşem çıkardı gene Trafford.
Oh, excellent work from the
Been fantastic up top, and some of the goals they've scored have been top class.
İnanılmaz pozisyonlar çıkartıyor arka, ardı ardına.
You've got To praise the work ethic as well.
Atak devam edecek.
Really good performance all round.
Dakika doksan. Maçın sonlarına doğru geldik. Oha nereye attı lan? Gel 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 gel. Son dakika. Gel. Kvara gel. Gel oğlum. Hadi be. Açık burada da maçı bitirme ya.
That's it, full time.
Şu F C yirmi beşin şu şeyleri ben hiç anlamıyorum.
And it's P S G who take the win and the three points.
Gerçekten ya.
Well, that was an emphatic result, wasn't it?
Ataktayken maç bitiriyor. üç sıfır öndeyiz veya değiliz.
They looked
Artık bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda artık görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Gönlüm, her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık her şey mükemmel olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.